Merhaba arkadaşlar, 9 Ocak Salı akşam Amerika Philadelphia'dayız. TJK bir değişiklik yaptı. 7 koşuyu aldı. Orada 10 koşu koşulacak olsa da genelde 9 koşuyu alıp hani 2 altılı ganyan oynatıyordu. Bugün için 7 koşuyu aldı. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor. 1600 metre mesafeli satış koşusu. Buradaki tüm atlar şu ana kadar bir yarış kazandılar. İkinci yarış için, ikinci kazanacakları yarış için sahaya çıkacak toplam 7 at. Buradaki önceliğim 4 numaralı Bravo Regina Elizo Ruiz'le önceliğim oldu. Sonra 5 numaralı Istira, aslında koştuğu koşulara baktığımda rakiplerinden bir tık önde diyebilirim. Ama kumu biraz eksik, yani kumda 2-3 sefer koştu, çok kötü koştu. Onun için ikinci tercihime yazdım. Yine 7 numaralı Alice Kremlin 200 bin dolarlık bir at. O da uzun mesafede biraz eksik koşuyor. Son yarışı oldukça tatminkar. Dolayısıyla birinci koşudaki sıralamam 4, 5 ve 7 arkadaşlar. İkinci koşu 1670 metre mesafeli dişlerin koşacağı şartlı koşu, 9 kısrağı izleyeceğiz. Yine ikinci birincilikleri için mücadele edecek kısraklar. 1 ve 9 numaralı atlarda ekürü olarak yarışa katılıyor. 1 numaralı Civil Notion, yani son yarışı çok harika, derece olarak, koşu olarak çok iyi. Baktığımda üstündeki jokey çok da gördüğümüz bir jokey değil. Aslında kazanma oranı da fena değil. Baktığımda biraz hani kötü bir binici değil. Dolayısıyla ben bugün için kazanabileceğini düşünüyorum ki ekürü avantajı da var. 9 numarada oldukça iyi baktığımızda tabelada sürekli. 1 numara ekürüler favorim. 4 numaralı Argentine Girl ve 8 numaralı Lost Lago. Yine şablonuma yazdığım diğer kısraklar altılı ganyan ilk ayağı için 1, 4, 8 ekürüleri bir tık önde tuttuğumu da söylemeliyim. Üçüncü koşu 1200 metre mesafeli şartlı koşu, 7 tay birincilik mücadelesi verecek. Burada zaten 1, 3, 5 ve 7 numaralı taylar son yarışlarını birlikte koştu. 3 numaralı Try Harder rakiplerinin epeyce önünde bitirdi 1300 metrede. Bugün de büyük favorilerden biri çıkar diye düşünüyorum ama ben yalnız bırakmayacağım. Yani 1200 metreyi 1 numaralı Nudorf bir beyaz bayrak ayna yapmayı deneyebilir. Yani benim de favorim 3 numaralı Try Harder. Tek de bırakılarak bir şablon oluşturulabilir. Ben yanına dediğim gibi 1 numaralı Nudorf, bir seri bir safkan yanlış hatırlamıyorsam. Ve 6 numaralı Silver Bullet 20 yine şablonuma yazdığım diğer taylar. 3. koşudaki sıralama 3, 1 ve 6.
Dördüncü koşu dişilerin koşacağı şartlı koşu 1670 metre mesafeli koşuda 8 kısrak birincilik mücadelesi verecek. Burada da üçünü değerlendirmemi aldım. Bunlar ilk olarak Luis Rivera idaresindeki 1 numaralı Peach Perfect. Sonra 8 numaralı Class Mills Dexter Hotdog'la ve 2 numaralı Ipsum Gratus Tyler Lopez'le yine şans verdiğim son kısrak 4. koşuda altılı ganyan 3. ayağındaki şans verdiğim kısraklar 1, 8 ve 2. 5. koşu dişilerin koşacağı maiden koşu 1200 metre kum pistte 9 at ilk birinciliği için sahaya çıkacaklar. Zor bir koşu. Yine de ben şablonuma tek bıraktığım at 188 gün arası olan 6 numaralı Miss Opportunity olacak. Koştuğu 3 koşu da bu grubun üstünde. Tabi koştu 6-6-9 yaptı ama tekrar gelen alıp hazırlandı. Yani bugün için bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 6 numaralı Miss Opportunity için tek diyorum. Burada 8 numarada bir değer torunu olduğunu görüyorum. 8 numara fena da değil koşuları. 5. koşuda 6 numara tek diyorum arkadaşlar. 6. koşu 1400 metre mesafeli dişilerin koşacağı şartlı koşu. Burada da 3. birinciliği için sahaya çıkacak toplam 8 kısrak. 4'ünü değerlendirmemi aldım. Yine çok yakın performanslara sahip atlar. Önceliğim 7 numaralı Sonador benim favorim. Yarışı kazanmaya da yakın, yani rakiplerinden yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Zor bir koşu tabii, bu pistte ilk kez koşacak. Nasıl koşacağını bilmiyoruz. Ondan dolayı tek demiyorum. Sonra 4 numaralı Dancing On My Own, 3 numaralı More Than Glory ve 6 numaralı Denali Ray yine şanslı gördüğüm kısraklar. 6. koşudaki sıralamam 7-4-3-6. 7. ve son koşu 22.47'de başlıyor. Maiden koşu ile bitecek Philadelphia yarışları. 1670 metre mesafeli koşuda. Önceliğim Ruben Silvera idaresindeki 8 numaralı Brush Back olacak. Laurel Park'ta 1200 metre koştu. 1.11.80 ile biten yarışta yarım boy kazananın yarım boy gerisinde ikinci oldu. Oldukça iyi bir performans. İyi de bir orijine sahip. Bugün için bu pisti yadırgamayacağını, yani Morris ekürüsünün safkanı Jimenez antrene ediyor. Kazanacağını düşünüyorum. 8 numara favorim. Tek de yazılabilecek safkanlardan biri gün üzerinde. Rakipleri 4 numaralı Colville, o da şahane bir orijine sahip. Into Mischief, Stripos. Son olarak da yine Arspun, Empire Maker, de 3 numaralı Three Color. Bunlar tabi beklentilerin altında koşmuş atlar şu ana kadar. Yüksek beklentili atlar yani orijine baktığımızda ama tabi sakatlıkları oluyor veya her iyi orijinde iyi koşacak manasına gelmiyor. Son koşudaki şans verdiğim atlarda 8, 4 ve 3 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere.